G T A beşte inanılmaz bir easter egg var. Haritanın tam olarak şu bölgesindeki mezarlığa gelirseniz orada ölmüş akrabaların veya arkadaşlarının mezarlıklarının başında duran hüzünlü insanları görebilirsiniz. Fakat bu mezarlığın çok ilginç bir detayı daha var arkadaşlar. Bu mezarlığa gelen her sabah küçük bir köpek var. Bugün onu inceleyeceğiz. Ah Allah'ım ah, çok hüzünlüyüm. Mezarlığa gidiyorum. Ablacığım bir yakınımı kaybettim de. Bana ne? Allah'ım ya Rabbim, bu Los Santos'taki insanlar ne kadar çok terbiyesiz olmuşlar ya. Anlayamıyorum yani. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mezarlığa geldim ve mezarlığın kapısından içeriye gireceğim. Burada bir köpek var arkadaşlar. O köpek sahibinin başına gidiyor her defasında. Köpek var derken abim sen ne yapıyorsun burada ya? Dur bir soralım bakalım ne yapıyormuş. Dayıcım selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Sen de mi burada bir şeyler yapıyorsun? Ne bakıyorsun kardeş? Amcam bir şey demiyoruz yani. Hani senin de burada bir yakının mı var onu merak ettim. Lan basket delirtme beni ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bu Los Santos'taki insanlar harbiden bayağı bir terbiyesizleşmiş ya. Tabii ki de şimdi bu mezarlıkların başına gelen bir tane köpek var arkadaşlar. O köpeğin hüzünlü hikayesi nedir? O köpek neden buraya geliyor? Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de o köpeği bir bulmam lazım. Neredesin lan? Aha da buldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu küçük dostumuz şu anda mezarlığın başına gidiyor arkadaşlar. Ama hangi mezarlığa gittiğini az sonra göreceğiz ve neden gittiğini de sizlere az sonra aktaracağım ama dur bir lan, önüne geçersem bir şey yapıyor mu? Selamünaleyküm lan. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ağzına tüküreyim seni. Vallahi arkadaşlar şu anda kaptırdı gidiyor. Merak ediyorum. Dişi değil galiba bu ya. Bakayım bir dişi mi lan bu? Dişi misin lan sen? Arkadaşlar sizce dişi mi değil mi? Yorumlara yazın. Evet şu anda durdu arkadaşlar ve gidiyor. Lan kıyamam lan. Ay nereye gidiyorsun lan? Arkadaşlar sahibi muhtemelen vefat etmiş ve sahibinin mezarının başına geçiyor. Aga be. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sahibinin başına her sabah gelip bu şekilde oturan köpek sahibinin ölümünün yasını tutuyor. Sahibinin mezar taşında da in loving memory, sevgi dolu hatıralarla belirtilmiş mezar taşında ve bir buket çiçek de görebiliyorsunuz arkadaşlar mezarının başında. Şimdi birçoğunuz bu köpeğin hikayesini tabii ki de merak ediyor. Hemen sizlere anlatacağım. Tam yüz elli yıl önce bu köpek İskoçya'dan dünyaya geliyor. Sahibi de İskoçya'nın Edinburgh şehrinde yaşayan bir polis memuru arkadaşlar. Fakat köpeğin sahibi bin sekiz yüz elli sekiz yılında ağır bir hastalığa kapılıyor ve bu hastalığın adı verem. Bir gece köpek sahibi çok kötü duruma düşüyor. Çok ağrıları oluyor ve hayatını yatağında kaybediyor arkadaşlar. Daha sonra Edinburgh'da bir mezarlığa gömülen bu adamın yanına hava durumu ne olursa olsun köpeği her sabah gelirmiş. Hatta mezarlığın çalışanı arkadaşlar köpeği sürekli kovarmış tekrar geri gelmesin diye, ama köpek yine de dayanamayıp her sabah o mezarlığın başına yine gidermiş. Sonunda insanlar dayanamayıp köpeğe orada bir yuva yapmışlar arkadaşlar mezarlığın içerisinde ve köpek artık sahibinin mezarlığının başında yaşıyor. Sizce de çok üzücü bir hikaye değil mi arkadaşlar? Köpek her ne olursa olsun sahibini asla terk etmemiş.